Merhaba sevgili öğretmenim ve sevgili arkadaşlarım. Ben size sıvıları ölçme ile ilgili küçük bir anlatım yapacağım şimdi. Bu gördüğünüz kakaolu süt. Bu kakaolu süt 180 mililitre sıvı alıyor. Biz ölçüm kabımıza dolduracağız şimdi bunu. Hemen dolduruyoruz. Gördüğünüz gibi 180 mililitre sıvı aldı. Ama şimdi biz bunu daha da büyük bir kaba boşaltırsak daha da aşağılarda olacak. Çünkü bu kabımız bizim sıvıları ölçme kabımız bardağımızdan daha da büyük olduğu için. Şimdi boşaltıyoruz. Dikkatlice. Bakın arkadaşlar, dediğim gibi azıcık çok az doldu.